Kadın öldü. Ve biz bahanelerin arkasına saklanan vicdanlar haline geldik. Kadın öldü. Bitti. Ama biz bitirmiyoruz. Hemen konuşmaya başlıyoruz. Kadın öldü diyorum, hangi partidenmiş diyor. Kadın öldü diyorum, tek başına dışarıdaymış, ne işi varmış diyor. Ya kadın öldü diyorum, nasıl giyinmiş diyor. Ya kadın öldü diyorum, öldü. Kimmiş, hangi dindenmiş, hangi ırktanmış diyor. Ya bak tekrar ediyorum. Kadın öldü. Bir insan öldü. Her insanla insanlık öldü. Umutları öldü, yarınları öldü. Ve biz hala bahane arıyoruz değil mi? İşte bu cümledeki çürüme. Bir toplum kurbanı tartışırsa zalimi saklar. Sorulara bak ya. O saatte dışarıda ne işi vardı? Sanki saat suçu küçültüyor. Üzerinde ne vardı? Sanki kıyafet bıçağı yumuşatıyor. Kaç yaşındaydı, nereliydi? Sanki kimliği mezarı hafifletecek. Hayır, ölümün mazereti olmaz. Bahane vicdanın uyuşturucusu haline geldi. Sessizliğimiz suç. Sokakta kalabalık var ama ses yok. Pencereler kapanıyor, perdeler çekiliyor, telefonlar susuyor. Bir çığlık yükseliyor, bir kapı kapanıyor. Bir mesaj yazılıyor. Karışmayalım. İşte orada suç büyür. Seyirci kalmak da şiddete ortak olmaktır. Görmezden gelmek en sessiz bıçaktır. Kadın öldüğünde tek bir hayat bitmez. Bakın bir ev boşalır. Bir annenin seslenişi yarım kalır. Bir arkadaşın kahkahası yok olur. Bir çocuk anne kelimesini içeride tutar, söyleyemez. Haber bülteninde geçiyor. Bir kadın cinayeti daha. Sonra bir daha eklenir. Sonra bir daha, bir daha. Bir ülkenin kalbi fark etmeden küçülmeye başlar. Acıya alışmak insanlığın sonu olur sonu. Biz bahane üreten dilleriz. Kullandığımız kelimelere bakın ya. Yine bir olay. Olay değil, insan. Talihsiz bir durum. Durum değil, cinayet. Ev içi tartışma büyümüş. Tartışma değil, şiddet. Dil ya yarayı kapatır ya da derinleştirir. Yanlış kelime doğru adaleti saklamaya başlar ve sakatlar. Ya adı neyse onu söyle. Şiddet, cinayet, suç. Ne yumuşatıp duruyorsun?
Bizim coğrafyamız erkeklik, güç, öğrenilmiş karanlık. Bir erkeğe küçüklükten şu öğretiliyor. Güçlü ol, ağlama, sahip çık, sahip ol. Sahip olmak insanı eşyaya çevirir. Arabanıza sahipsinizdir ya, kaleminize sahipsinizdir. Cebinizdeki telefona sahipsinizdir. Bir başka insana sahip değilsinizdir. Çocuğunuza bile sahip değilsinizdir. Çocuğunuzu seversiniz, onun sorumluluğunu taşırsınız ama onun sahibi değilsinizdir. İnsanı eşyaya çeviren önce o insanın kendisini kaybetmesine neden olur. Böylece öfke güç zannedilir. Kontrol sevgi zannedilir. Kıskançlık ilgi diye paketlenir, önüne konur. Ve bir gün paket açılır işte. İçinden durdurulamaz bir şiddet çıkar. Erkeklik tahakküm değil, sınırını bilmek ve kendini yönetmektir. Şimdi evde başlayan fırtınaya bakalım mı? Şiddet çoğu zaman sokakta başlamıyor. Mutfakta başlıyor. Salonda. Yatak odasının kapısının arkasında. Önce cümleler sertleşiyor, sonra da eller sertleşiyor. Bu aramızda kalsın cümlesi en ağır zincirdir işte burada. Komşu duyar, akraba bilir, aile susar. Kurban yalnızlaşır, fail güçlenir. İlk şiddet görmezden gelindiğinde son şiddette katlanır. Tabi burada medyanın ve tıklanmanın bambaşka bir alanı yaratıldı artık. Başlıklara bakıyoruz. Tüyler ürperten detay. Son dakika. Şok edici anlar. Acı tıklamaya dönüştü. Görüntü insanı uyuşturuyor. Ya biz izledikçe acı normalleşiyor. Normalleşen acı yarın bize döner bize. Medya sorumlu olmalı. Seyreden bilinçli olmalı. Acıyı tüketime çevirmeye başladık. Acıdan beslenmeye başladık. Ve bu acıdan beslenmenin bizde yarattığı tortu trafikte daha yüksek sesle konuşmamıza neden oluyor. Lokantada daha yüksek sesle konuşmamıza neden oluyor. Sokakta daha yüksek sesle konuşmamıza neden oluyor. Bir güç gösterisi haline geliyor ve içimizde potansiyel bir şiddet saklıyoruz. Peki hukukun, devletin ve sokağın ilişkisi burada nasıl? Hukuk hızlı olmalı. Uzaklaştırma kağıdı gerçek mesafe olmalı. İhbar hattı umut hattı olmalı. Polis ilk temasında şefkatli ve kararlı olmalı. Mahkeme ama aramamalı ya. Ya cezalar caydırıcı olmalı. Devletin görevi korkuyu azaltmak, güveni arttırmaktır. Sokağın görevi de tanık olmak ve susmamaktır. Her şeyi devletten bekliyorsun. Sen tanık ol ve susma. Devlet gereğini yapacak. Peki bu işin eğitim kısmına bakarsak erkenden başlamamız gerek. Şiddeti durdurmanın yolu en başa dönmek. En başa.
Okulda eşitlik, saygı, rızayı öğretmeliyiz. Evde kızın da oğlun da duygusunu söyleyebilmeli artık. Sınıfta hayır demek ayıp değil, bir hak olmalı. Ders kitaplarında, ekranda, oyunda kadın figür değil, özne olmalı. Erken eğitim geç adaletten çok daha güçlüdür. Peki şu durmadan konuştuğumuz umut nedir, ne değildir? Bakın, umut boş söz değildir. Umut rakam, yasa, sığınak, dayanışma, telefon, tanıklıktır. Umut bir komşunun kapınızı çalmasıdır. Bir öğretmenin fark etmesidir. Bir polisin ciddiye almasıdır. Bir hakimin hızlı karar vermesidir. Bir babanın oğluna şunu demesidir. Oğlum, güç incitmemektir. Kadın öldü. Ya lütfen bu cümlenin yanına bir bahane koymayın. Kıyafet, saat, mahalle, kimlik, din. Ya hiçbiri mezarı hafifletmiyor. Hiçbiri acıyı hafifletmiyor. Hiçbiri ölümü kabul edilebilir yapmıyor. Ya bugün bir cümle söylemelisin. Şiddetin bahanesi yok. Bir adım atmalısın. Arandığında ulaşacağı bir numara ver. Gördüğünde susma, duyduğunda geçme. Çünkü bir kadın ölürse bizden bir parça ölür. Kadın öldü, insanlık ölmemeli. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmanızı bekliyorum.